Böyle günde damat otururum, hadi kalk sen de oyna. Hadi.
İnanamıyorum. Sahiden gelin olduğuma inanamıyorum.
Güzel kardeşim benim. Gelinlerin en güzelisin sen.
Darısı senin başına ablacığım.
Beni düşünme. Evlenmeyeceğim ben.
Aa, ah, ablacığım ne oldu sana?
Hiç, hiçbir şeyim yok. Biraz su ver bana. Geçti. Bir şeyim kalmadı. Hadi. Tellerini takalım artık.
Nazar değmesin, çok güzel bir gelin olmuş kızın Ali Ağa.
Sayenizde beyim. Esahtan güzel olmuş.
Ya yürü Ali Ağa, yürü şu delikanlılara oyun nasıl oynanırmış bir gösterelim, yürü.
Buyur beyim.
Haydi efeler! Haydi efeler!
Karnımda taşıdığım bu günah daha ne kadar gizli kalabilir? Nerelere kaçsam? Ayıbımı nasıl saklasam? İnsanların arasında artık hiç yaşama hakkım yok benim. Ulu Tanrım, bir yol göster bana.
Hadi, hadi! Beyim, beyim ne oldu sana?
Nefes alamıyorum, nefes alamıyorum.
Yukarıya odaya çıkaralım. Hadi, doktora haber salın.
Ağır bir kalp krizi. Bence vakit geçirmeden İstanbul'a götürmelisiniz. Ancak mütehassıs bir hekim tedavi edebilir.
Bu halde nasıl gider İstanbul'a? Ne yapar yollarda?
Ben de birlikte giderim baba. Yalnız bırakacak değiliz ya.
Öyle, sen de beraber gidersin. Seni kendi kızı gibi severdi. Ben hemen Orhan Bey'e karşılaması için telgraf çekeyim. Murat, sen de arabayı hazırla.
Teşekkür ederim.
Rica ederim, vazifemiz.
Eksik olma kızım.
Konsültasyon neticesine göre hasta ağır bir kalp krizi atlatmış. Ancak titiz bir bakımla hastalığı yenebiliriz. Bu ilaçları hemen yaptıracaksınız. Bir de kesinlikle heyecan ve üzüntü yasak. Allah'a ısmarladık.
Teşekkür ederim.
Allah'a ısmarladık.
Güle güle. Geldiğinden beri yalnız kalıp konuşamadık. Niçin geldin buraya?
Babanız hasta olduğu için.
Sadece bu yüzden geldiğine emin misin? Umarım ki benden ilgili başka bir sebep yoktur. Aramızda geçenleri unutalım. Birbirimize göre yaratılmış insanlar değiliz. Ayşe gibi sen de kendine göre birini bulup evlenmelisin.
İstesem bile böyle bir şey yapamam ben.
Bal gibi yaparsın, gençsin, güzelsin. Senden evlenmek için köydeki delikanlılar can atar.
Yapamam.
Yapacaksın. Gerçeği görmeye çalış biraz.
Yapamam dedim. Gerçekleri görmeyen asıl sensin. Karnımda senin çocuğunu taşıyorum ben. Bak nasıl kımıldadığını duyuyor musun?
Hı, olamaz, olamaz böyle bir şey.
Olamaz değil, oldu Orhan Bey.
Çocuğun benden olduğunu nasıl ispat edebilirsin?
Bunu nasıl söyleyebiliyorsun? Sen de biliyorsun bu senin çocuğun. Kurtar beni bu ayıptan Orhan Bey, yemin ediyorum sonra istediğin zaman boşanırız. Hiç olmazsa namusumu kurtarmış olursun.
Çıldırdın mı sen? Senden evlenip de herkese güldüremem kendime. Karnındakinden kurtulmanın başka yolları da olmalı. Böyle işlerde tanıdığım son derece usta bir doktor var. Yarın sabah istesen de istemesen de benimle birlikte geleceksin.
Hayır! Dokunamazsın çocuğuma!
Köpek! Gel buraya. Bütün konuştuklarınızı duydum. Yazıklar olsun sana.
Zeynep kızım, saklama yüzünü benden. Böyle rezil bir oğlum olduğu için asıl utanması gereken benim.
Baba, müsaade et de anlatayım.
Sus! Evleneceksin. Namusunu temizleyeceksin kızın. Yoksa bütün mirasından mahrum ederim seni.
Peki baba, nasıl istersen.
Kızım, yavrum. Gelinim olacaksın. Belki de bu hayırsız hatasını anlar sonunda. Yaklaş. Öp elimi. Tez nikah hazırlıklarına başlansın. Ölmeden evvel ikinizin de mürüvvetini görebilmek en büyük arzum.
Babacığım, Kemal Bey'in sıhhati